Merhaba arkadaşlar. bir bölü x artı iki bölü x artı iki eksi üç bölü x eksi üç eşittir on bir bölü altı eksi dört bölü x eksi dört denkleminde x kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar böyle bir denklemle karşılaştığımızda paydaları eşitlemek isteriz ama paydalar x, x artı iki, x eksi üç ve x eksi dörtten oluşuyor. Yani bunu eşitlemek bize çok uzun zaman kaybettirir. Artı zaten büyük ihtimalle eşitlerken işlem hatası yapma durumumuz olur ve çözüme ulaşamayabiliriz. Bu tarz sorularda şıklardan gideceğiz arkadaşlar. Şıklardan yola çıkacağız. Peki nasıl? Şimdi eksi iki burayı tanımsız yapar. Gördüğünüz gibi. Dolayısıyla direkt elendi. sıfır tanımsız yapar. Direkt elendi. üç burayı tanımsız yapar. Direkt elendi. dört burayı tanımsız yapar. Elendi. Geriye elimizde zaten bir kaldı arkadaşlar. Bu tarz soruların çözümünü bu şekilde yaptığınız zaman cevaba kısa sürede ulaşırsınız. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.